Çetin Garaj'dan merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2020 model Ford Courier. Videooynatma özelliğini aktif ettik. Artı normal burada klima sekmemiz yoktu. Bunu ekledik. Artı şu şekilde bunu da göstereyim. 25 derece.
Sıcaklığı 25 dereceye ayarlıyor.
Sesli komutla klima kontrol aktivasyonu yapıldı. Artı açılışta ve kapanışta şu şekilde göstereyim hemen ben size. Dilenirse ST logomuz da var. Aynı şekilde ST de güzel bir logo. Hangisi tercih edilirse o şekilde ayarlaması yapılır. Ankara'da yaptırmak isteyenler Çetin Garaj. Araç sahibine hayırlı olsun.